P I nedir? P I, sıradan insanlar tarafından yine bu insanlar için telefonunuzda kazanabileceğiniz yeni bir kripto para birimidir. Kripto para birimleri hükümetler veya bankalar yerine topluluk tarafından sürdürülen ve güvence altına alınan yeni bir dijital para formudur. Günümüzde bu para biriminin güvence altında olmasına yardım ederek ve P I'ın güvenilir ağını genişleterek P I kazanabilirsiniz. Sıradan insanların Bitcoin gibi birçok kripto para birimine erişimi ve bunları kullanımı oldukça zorken P I kripto para birimlerinin gücünü avucunuzun içine koyuyor. Lütfen aşağıdaki P I para birimini cep telefonunuza indirin ve davet koduna antonovagim diye girerek P I Network topluluğuna katılın. Bol kazançlar. İyi günler.